Moda haftasına geldiğimize inanamıyorum. Buradan geçmek için biletinizi göstermelisiniz. Al Madison, ben biletleri çıkarırken sen de atıştırmalıkları tut. Buyurun, moda haftasına 2 bilet. Çok iyi. İçeri buyurun. Dur, siz değil. Yiyecek içecek yasak. Bir istisna yapamaz mısınız? Bunları içeri sokmana yardımcı olmak için içeri gireceğim. Niye herkes atıştırmalıklardan nefret ediyor? Hadi minik atıştırmalıklar, içeriye sızmalıyız.
Akşam yemeği neredeyse hazır Eli. Hemen de bitmiş mi? Ha, olamaz. Annem ekşili şekerlerden mi almış? Aklına bile getirme küçük hanım. Akşam yemeğine iştahın kalmayacak. Bu çok daha sağlıklı bir atıştırmalık. Evet, tavşanlar için öyle. Hayır, teşekkürler. Ah, ufacık bir parçanın iştahıma zararı olmaz. Annem de her şeyi görüyor. Hayır, yapamıyorum. Ama ben hala açım. Buldum. Saç örgüne çift taraflı bant yapıştır. Arka tarafını çıkar. Sonra aynı uzunlukta bir parça şekeri bunun üstüne yapıştır. Tam uyudu. İyice yapıştıktan sonra saklamak için saçını diğer tarafa çevir. Şimdi bir deneyelim. Ben yemeğe kadar bekleyeyim, olur mu? Yanına şeker falan almadın değil mi? Bir şey göremiyorum. Bak, hiçbir şey yok. Seni seviyorum anneciğim. Bayağı işe yaradı. Bütün bu gizlilik beni acıktırdı.
Bu elementleri ezberlemek çok zor. Çok fazla kısaltma var. Of, karnım da gurulduyor. Bir dakika. Yanımda çikolata olduğunu unutmuşum. Tina! Onu yerine koy. Ama çok acıktım. Of, peki. Endişelenme Tina. Midemizi bastıracak bir şeylerim var. İşte jelibonlarım. Güzel şekilli jelibonları al ve arkasına çift taraflı bant yapıştır. Arkasını gösterdiğim gibi soy. Ve tokana yapıştır. Eminim jelibon olduğunu anlamamışsındır. Acıktıysan hiç sorun değil. Vay canına, bu harika, ben de alabilir miyim? Bunlar benim ama.
Kızlar, birbirinizin saçını mı yiyorsunuz? Ay neler görüyorum. Ay resmen canavar gibiler. Günümüzün akımlarını akıl sır erdiremiyorum. Al bakalım, biraz su iç, iyi gelir. Su çok sıkıcı ve tatsız. Keşke biraz kola içebilseydim. Ah, pekala, bana güvenebilirsin. Bu şey neden işe yaramıyor? Hey, nereye gittiğini sanıyorsun sen? Of, tamam, bu hiç adil değil. Aman tanrım, şu şırıngalar işime yarayabilir. Pekala, şimdi planı uygulama zamanı. Ama önce bir tuvalet molası. Vay canına, kolalar öylece duruyor. Ah, bir tane alayım bari. Ah, bedava kola, harika. Ah, tam da susamıştım. Hey, ne yaptığını sanıyorsun? Bu da ne? Kolalarımın hepsi bitti. Yani neredeyse hepsi. Planımı hala uygulayabilirim. Merhaba, bu iğneleri acilen götürmem gerekiyor. Tabii, neyse geçebilirsin. Hey, beni tanıdın mı? Bu da ne? İğne olmak istemiyorum. İçinde kola var, tıpkı istediğin gibi. Aç bakalım. İşin çoğunu ben yaptığım için büyüğünü ben içeceğim. Çok güzelmiş. Peki, hastamız nasıl bakalım? Ağzını aç lütfen. Sen gizlice kola mı içtin? Ay, ayağım. Sen de mi? Ver şunu bana. Bu da ne? Şırıngada kola mı var? Hemşire hanım, başınız büyük belada. <laughs> Vay canına, bu işten ucuz kurtulduk. Oo, bu çok heyecan verici. Ah tüh, yiyeceğimi saklamalıyım. Hay Allah, çantama sığmıyor. Buraya da saklayamam. Ayakkabıma mı soksam acaba? Of ya, girsene bir yere. Bir dakika, bu moda haftası ve beni ve atıştırmalıklarımı moda kurtaracak. Bisküviyi bluzumun altına yerleştiriyorum ve sonra paket lastiğini üstüne geçiriyorum. Bunu eteğime de boylu boyunca yapıyorum. Şuna bak, kumaş kaplı bisküvi düğmelerim oldu. Yakama da birkaç tane yerleştirdim. Moda haftası, ben geliyorum. Selam. Moda haftasına geldim.
Üzerinizde yiyecek var mı? Bilemedim ama bayağı şüpheli görünüyorsunuz. Hayır, lütfen beni geri yollamayın. Girebilirsiniz. Ah, harika, teşekkürler. Evet, işte geldim, başardım. Ah, şimdi bir bisküvi iyi olur. Ve de süt. Oreo ve süt harika gidiyor.
İnternette amaçsızca dolaşırken atıştırmayı abartabilirsin. Tabak diye bir şey duydun mu Brian? Genç adam, etrafı acayip pislettiğinin farkında mısın? Artık peşinden temizlik yapmayacağım. Ver bakayım şu kurabiyeleri. Zamane gençleri. Bu kurabiyeleri sana yasaklamak lazım. Kırıntı bunlar sadece. Kimseyi ısırmazlar. Sanırım temizlemeye başlasam iyi olacak. Annem mutfakta değil mi? O halde belki bir atıştırma molası versem iyi olur. Şu rozeti gördün mü? Kurabiyenin üstüne glukoz şurubu sür. Şimdi kurabiye iyice yapış yapış oldu. Bu bittiğinde üstüne yenebilir kağıdı yapıştır. Güzel oldu değil mi? Şimdi buraya da aynı şuruptan sür. Üstüne rozetin çengelli iğnesini yapıştır. İşte oldu. Hiç kurabiye olduğu anlaşılmıyor. Ama tadı tam kurabiye. Ah, neredeyse unutuyordum. Bunu dün yapmıştım. Çifte kurabiye, çifte eğlence.